Flörtten ne kadar zaman sonra cinsel ilişkinin başlaması doğru? Ya da öyle bir doğruluk var mı?
Ben bu konuda yani cinsel ilişki en fazla erteleyin diyen kişiyim. Ben çok yani geciktirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Neden?
<laughs> Çünkü bir erkek özellikle cinselliği ne kadar geç yaşarsa o kadına o kadar çok bağlanır. O kadar çok mücadele eder, o kadar çok uğraşır. Bir ilgisi gerçekten olan bir adamdan bahsediyorum. Sürekli etrafta çapkınlık yapan birisinden bahsetmiyorum ben. Ama ilgisi, duygusu olan bir adam için bu ne kadar uzun süreli bir konuysa o kadar fazla o arada anı biriktirecek, mücadele edecek ve farkında olmadan bağlanmış bir duygu geliştirmiş olacaktır. Bu esnada, bu süreç içerisinde. Ama tanışıyor mesela adamla, bir hafta sonra cinsellik yaşıyor. Yaşayabilir yani, bunu ahlaken söylemiyorum. Herkesin özel hayatı. Ancak ondan sonra o adamın bağlanma ihtimali cinselliğin bir iki ay sonra yaşanmasına göre daha az, daha düşük bir ihtimal.
Cinsellikle bağlayamaz mısın karşıdaki kişiyi?
Sana şöyle bir şey söyleyeyim mi? Cinsellikle sadece cinselliğe bağlarsın, ilişkiye değil. Arada büyük bir fark var. Bir erkeği cinselliğe bağlamakla bir erkeği ilişkiye bağlamak arasında çok fark var.
Hmm.
Bunu karıştırıyor kızlar.
Kadın için de aynı şey geçerli sonuçta.
Hayır değil. Kadınlar cinselliği sadece bizim erkekler gibi böyle yüzeysel görmüyorlar. Erkek için cinsellik bir bedensel ihtiyaçsa kadın için inanılmaz yoğun, ruhsal, derinsel, duygusal bir konu.
Peki hayatım, bekledin, tamam, flörtleştin, flört.
Kadın cinsellik yaşadığı zaman bağlanır. Çok ciddi olarak bağlanır.
Diyelim ki uzun bir süre flörtleştin.
Duygu geliştirir.
Ondan sonra sıra geldi. İşte bir şekilde bir cinsel ilişkiye de girdin.
Hı hı.
İşte üç ay sonra, beş ay sonra, altı ay sonra. Ama uyuşmadınız.
Hı hı.
Gitti o altı ay çöpe.
Neden çöpe gitsin? Niye çöpe gidiyor?
E niye gitmesin? Yani bir şey için, bir amaç için berabersin. Bunu hani hoşça bir vakit geçirelim, güzel bir cinsel hayatımız olsun, güzel bir eğlence hayatımız olsun.
altı ay biraz uzun bir süre ama ben doğrusunu ben doğrusunu otuz gün veya altmış gün olarak görüyorum.
E, uzatın diyorsun.
Benim için doğru zamanlar bunlar Sabah.
Hmm.
Yani ilk bir ay ya da iki ay sonra gibi görüyorum ben. Çünkü bu arada olgunlaşmış ve taraflar birbirini biraz daha tanıyor olurlar.
Biraz daha tanıdıktan sonra bu.
Sağlıksız olanı sana söyleyeyim mi? Ben biraz kadınları korumak için söylüyorum bu konuyu. Çünkü çok vakada çalıştım. Kadın iki hafta sonra da cinsellik yaşar. Mesele değil. Ama kadın duygu geliştirir. Fakat adamda o duygu yoktur iki haftada. Ve sonra adam ortadan kaybolduğu zaman o kadın büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor. Bizim toplumumuz kadınların cinselliği bir bedensel ihtiyaç olarak gördükleri bir toplum değil.
Doğru, doğru.
Biz İsveç, Norveç, Danimarka değiliz. Bizim toplumumuzun gerçekleri Batı toplumuyla aynı değil. Biz duygusallıkla bağlanıp sonra da saplantı yapıyoruz.
Duygusallık var.
Bak daha tehlikeli bir olay anlatayım.
Aa, saplantı, evet.
Cinsellik oluyor, adam ortadan kayboluyor. Adamı tanımadan cinsellik yaşamış, adam ortadan kayboluyor. Sonra saplantı yapıyor. Ben böyle on altı sene birisine kafayı takmış vakalar gördüm. on altı sene.
on altı senedir bu adam nasıl bana bağlanır diyen insanlar var bizim toplumda.
Yapma ya.
Ve bir cinsellik yaşadım diye bağlanmış. Diyor ki ben ilk cinselliğimi onunla yaşadım, başkasını kesinlikle o adam. Adam burada evlenmiş gitmiş, çocukları var.
Tabii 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 tabii.
Hayır, o boşanıp bana gelecek. Neden? O ilk cinselliğimi onunla yaşadım, başkası olamaz. Benim kültürüm bu diyor. E şimdi biz böyle bir toplumuz.
Eyvah.
O zaman ben de bu toplumun gerçeklerine göre konuşuyorum. Biz kesinlikle bir batı toplumu değiliz ilişkilerde, aşk hayatında. Batı toplumu diyerek kendimizi kandırmayalım.
Ee, sevmeyen adam cümleleri nelerdir?
Mükemmel bir konuya girdin. Mesela şöyle başladığı zaman bir cümle çok tehlikeli değil mi? Hani ya aslında sen çok iyi bir kadınsın. Bak ne kadar kötü bir başlangıç ya.
Korkunç.
Korkunç. Aslında sen Saba, sen var ya çok çok doğru. Bak sen çok doğru bir kadınsın. Çok güzel, çok etkileyici. Belli ki sonrası kötü olacak.
Tabii tabii.
Fakat şu an benim hayatım o kadar yanlış bir dönemde ki. Bak doğru kadın yanlış zaman. Eğer bana biraz zaman verirsen, daha da kötü bir cümleye doğru gidiyorum. Yani diyorum ki sen bir kenarda biraz dur, beklemeye alayım ben seni. Şu hayatımda bir trafik var, ben döneceğim. Nasıl cevap verirsin?
Döneceğim ben sana.
Ben döneceğim sana. Nasıl cevap verirsin bana? Kurdum bu cümleyi, kurdum.
Ha, hayatımda bir trafik var, ben sana döneceğim. <laughs> Emoji. <laughs> Buna ne cevap verirsin ki? Yani Allah hiç kimseyi buna cevap verme çabası içerisinde bırakmasın yani.
Başka bir cümle. Sen çok güzel şeyleri hak eden bir kadınsın. Bu ne şimdi? Cümleye bak. Kadına bunu söylüyor adam. Sen aslında var ya çok güzel şeyleri hak eden bir kadınsın. E ben? Ya ben e, yani doğru kişi olmayabilirim ama sen çok güzel şeyler hak ediyorsun. Benden bir şey bekleme cümlesi. Adam her cümlesiyle bunları söylüyor zaten. Bunları akıtıyor ortalığa. Ama kadın anlamak istemezse onu, görmek istemezse görmez.
Görmek istemezsen görmezsin.
Duygusalsa görmez. Ya da bak daha tehlikeli. Sevmeyen adamın cümlesini söyleyeyim. Bu çok oluyor mesela. Kız onu bir arkadaşıyla tanıştırmış adamı. Ya senin Sabacım o tanıştırdığın Gizem var ya, geçen gün geldi hani birlikte. O bu arada kaç yaşında? O da seninle aynı sektörde mi? Şey, onunla ilgili sorular sormaya başlıyorum.
Çünkü ona mı kayıyorsun?
<laughs> Yani planlıyorum diyelim.
Hay, aa.
Evet. Plan, o, sen bir süre sonra sorarsın değil mi? Neden Gizem'i? Ya yok be, bir arkadaşım için ya, yanlış anladın yok falan. Ne arkadaşı? Kendim için soruyorum.
Sürekli arkadaşınla ilgili ya kuzeniyle ilgili soranlar oluyor mesela. Kız kuzeniyle tanıştırmış.
Oo, çok sert.
Adam diyor ki evet çok sert. <laughs> Adam diyor ki bu kuzen daha güzel. Ben oraya doğru yöneleyim mesela. Orayla ilgili sorular soruyor sürekli.
O zaman demek ki ilk flört içerisinde, ilk flört zamanı içerisinde tam böyle şeye, e, ne denir?
Tanışma aşamasında o süreçte hareketlere bakmak lazım, sorulara.
Tanışma, yani o hayır, hem hareketlere bakmak lazım hem de kimseyle tanıştırmamak lazım o zaman. Yani tam avucunu almadan,
Kesinlikle. Kesinlikle. Bak kesinlikle. Ya zaten
tavlamadan diyeyim ya da şey yapmadan.
ilk bir iki ay ben arkadaş ortamına çok sokmayın diyorum. Bak bir iki ay ilk süreçtir o flört aşaması. Bir kere senin kıstaslarını öncelikle karşılıyor mu? Oldu. Sonra arkadaş ortamı. Sonra kuzen ya da yakın böyle bir takım arkadaşlar, akrabalar olabilir. Anne baba değil asla.
Şu mesaja hayır.
İşaretlemiştik orada.
Diyorsun ki Instagram'ında bu mesaja cevap gelmemesi mümkün değil.
Hmm.
Ne o mesaj? Ben sonuna yetişemedim.
<laughs> Ya çok acayip. Şimdi benim öyle yaklaşık bir iki yüz tane mesaj videom var YouTube'da.
Evet, hangisiydi acaba? Seç bir tanesi.
Ee, durumlara göre değişir mesajlar. Ancak bir şey söyleyeyim, burada insanların hayatına dokunacak.
Evet.
Erkeğe mesaj atarken lütfen arkadaşlar, yani Pushkin ya da Dostoyevski romanları yazmayın. Kısa, iki cümle ve net ve eleştirel değil.
Kısa ve net.
Yani eğer verim almak istiyorsanız, bir karşılık almak istiyorsanız. Biliyorum, yaptığın şeyin farkında değilsin çünkü sen beni kırmak için yapmadın. Fakat şu hareketler beni çok üzdü. Sadece bilgin olsun diye bir mesaj atmakla sen böyle bir adamsın, şöyle bir adamsın falan filan demek arasında çok fark var. Çünkü amacınız eğer o kişide bir farkındalık yaratmaksa yaptığı hatayla ilgili, o zaman ilk cümleniz olumlu, ikinci cümleniz felaket derecede olumsuz olmalı. İlk cümle ne kadar olumlu olursa ikinci cümle o kadar olumsuz olmalı. Ama giriş olumlu bir cümle olmalı. Bak sen zeki bir adamsın ama şu galiba gözümden kaçtı.
Örnek.
Arkadaşlarımın yanında bana laf sokman senin seviyende bir adama kesinlikle yakışmıyor.
Şimdi durup dururken bu mesajı niye atsın canım?
Böyle bir durum olursa diye söylüyorum.
Ha olursa ha.
Ben örnek veriyorum.
Hayır, diyelim ki hiçbir durum yok.
Durum yok peki.
Kız temasa geçmek için mesaj atmak istiyor.
Yeni tanıştılar.
Yeni tanışlar, öyle tatlı tatlı işte flörtleşiyorlar, mesajlaşıyorlar falan filan.
Hmm. Bir önceki akşam da yemek yemiş olsunlar.
Birkaç, birkaç olmasınlar. Birkaç gündür de şey, <laughs> şimdi ghostlamak çok önemli, çok şey, çok revaçta.
Peki.
Adam birkaç gündür ortada olmasın. Dedin ya bir anda ansızın mesaj at diye.
Çok büyük yanlış yaptıkları bir şey var, onu söyleyebilir miyim?
Ne?
Burada yine bir konu aklıma getirdin.
Adamla tanışıyor kız. Bu sefer adamın şeye bakıyor sürekli. Bu adam kimleri takip ediyor buna bakıyor. Diyor ki dün akşam üç kişiyi takibe almış. Sen diyorum bu adamı ne kadardır tanıyorsun? Bir haftadır flört ediyoruz diyor. Ya bir haftadır flört ettiğin bir adama sen dün akşam şu üç kızı niye takibe aldın diye sorarsan adam seninle flörte devam eder mi?
Ay soruyorlar mı bunu?
Soruyorlar ya. Adam der ki pardon biz daha yeni tanıştık.
Kızlar.
Kızlar lütfen.
Aa.
Biz daha yeni tanıştık diyor adam. Ben, ben niye sana rapor veriyorum? Hayırdır diyor. Ve adam ondan sonra tuzla buz oluyor, kaçıyor. Mesela bir erkeğin aklına gelmez biliyor musun? Yeni tanıştıktan sonra hemen kız kimi takip ediyor diye bakmak. Erkek bunlarla uğraşmaz.
Ayol sizlerin aklına neler geliyor.
Yapma.
Hiç öyle kendinizi aklamaya çalışma benim karşımda.
Yapma. Biz öyle değiliz.
Onu çıkartmış, bunu eklemiş.
<laughs> Biz öyle değiliz.
Aa, bizden daha fenasınız.
Yapma.
Evet.
Nasıl kişiler denk geldi sana ben anlamadım.
Hayatım denk gelmesinden değil, görüyorsun, duyuyorsun bir- birçok şeyler.
Aşkım bunlar nasıl insanlar yani? Uganda'da mı bunlar? Nerede? Angola'da mı? Kim bunlar ya?
Aa, her şeyin cıncığına kadar biliyorlar, araştırıyorlar, ediyorlar.
Yapma.
Kadın da öyle, erkek de öyle. Hiç öyle bir şey yok yani.
Hmm.
Bilmiyorum sana ne anlatıyorlar da yalan anla. <laughs>
<laughs>